Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda size üzeri kıtır hamurlu elmalı kek tarifi vermek istiyorum. İçerisindeki puding ile damakta iz bırakacak tarifime hemen geçelim. Öncelikle hamurumuz için uygun bir kaba un, tereyağı, şeker ve yumurtayı alıp elimizle hamur iyice kıvam alana kadar yoğuralım. Hamurumuzu bir streç filme sarıp yaklaşık yarım saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. O esnada da iç harcımızın hazırlığına geçelim. Öncelikle dört tane orta boy elmanın kabuklarını ince bir şekilde soyup elmaların çekirdeklerini çıkaralım. Daha sonra elmalarımızı küp küp keselim. Elmalarımızı bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine toz şeker, tarçın ve çok az su ilave edip kısık ateşte elmalar suyunu çekinceye kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Elmalarımız suyunu çektikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Elmalı harcımız soğurken diğer yandan pudingimizi hazırlamaya başlayalım. Bunun için sütümüzün içerisine puding tozu ve şekerimizi ilave ederek göz göz olana kadar pişirelim. Pudingimiz kıvamını aldıktan sonra onu da soğumaya bırakalım. Yarım saatlik süre sonunda taban için hamurumuzun üçte ikisini kalıbın içerisine alalım. Kabı tamamen kaplayacak şekilde elimizle hafifçe bastırarak hamuru tabana yayalım. Kalan hamurun birazından kalıbın etrafına şerit şeklinde yukarı doğru bastırarak yayalım. Tabana bir çatal yardımıyla delikler açtıktan sonra soğuyan pudingimizi hamurumuzun üzerine boşaltalım. Daha sonra soğuyan elmalı iç harcımızı pudingimizin üzerine yayalım. Son olarak kalan hamurumuzdan küçük küçük parçalar kopartıp pudingimizin üzerine rastgele dağıttıktan sonra elmalı kekimiz artık fırına girmeye hazır. Önceden yüz seksen derece ısıttığımız fırında yaklaşık altmış dakika boyunca kekimizi pişirmeye bırakalım. Evet, kekimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.